Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Maalesef Türkiye'de bir deprem gerçeğiyle iç içe yaşıyoruz. Peki kendi evimizde daha güvende ve daha huzurlu nasıl uyuyabiliriz? İşte çelik konstrüksiyondan yapılan bu deprem kabinleri sayesinde bu mümkün olabiliyor. Deprem kabininden bahsedeceğiz. Aslında bu fikir nasıl doğdu? Önce ondan bahseder misiniz biraz?
Tabii ki daha önceki depremleri inceledik. Asıl çocuklarım için tasarladım bunu. Daha sonra tüm Türkiye'ye bunu sunmak istedik.
Peki nasıl oluştu? Önce neyi araştırdınız? Böyle sağlam, depreme dayanıklı bir ürün oluşturabilmek için, yaratabilmek için. Önce neleri araştırdınız?
Önce çelik yapıyı iyi bildiğimiz için bu çelikleri nasıl doğru kullanabiliriz? Diğer deprem kabinlerini de araştırdık. Bu şekilde oluştu.
Biraz bana içeriğinden ve teknik kısmından bahseder misiniz? Ne kadar tonaja dayanabiliyor bu kabinler?
Metrekare başı 250 tona dayanabiliyor. Totalde de 1000 tona dayanabiliyor.
Peki bu kabinlere kaç kişi sığabiliyor Kemal Bey?
Bir kabine 5 kişi sığabiliyor. Bir eve de 2 tane kabin, 3 tane kabin kurabiliyoruz.
Peki Allah korusun diyelim ki deprem anı oldu. Ne kadar süre içinde ailenin tamamı bu kabinin içine girebiliyor? Böyle bir çalışma yaptınız mı?
Şimdi binaların yıkılma süresi 13 saniye sonrası başlıyor. İlk 30 saniye çok riskli. 10-15 saniye içerisinde herkes kabinin içerisine girebiliyor.
Deprem kabinlerinin yapım aşamasında doğru çelik kullanımı ve iyi bir mühendislik çalışması gerekiyor.
Öncelikle çeliğin doğru kullanılması gerekiyor. Doğru bir mühendislik, doğru bir mimari, doğru bir yapı.
Demonte edilebiliyor mu bu ürünler?
Evet, demonte bir şekilde kurulum yapılıyor.
Peki genelde bakıldığı zaman binalarla ilgili de soru işaretleri var. Bu konuda ne bilgiler vermek istersiniz izleyicilere?
Şimdi deprem şiddetini tahmin edemiyoruz. 7 şiddetinin üstü de olabilir. Binalarda izolatör maalesef bulunmuyor. Çoğu binada bulunmuyor. Bu da depremde çok büyük bir risk. Binaların güçlendirilmesi gerekiyor. Güçlendirilene kadar insanların deprem kabini kullanması gerekiyor.
Deprem anında deprem kabinine giren kişilerin ilk bir saat kabinin içerisinde kalmaları gerekiyor.
İlk bir saat çok önemli. Bu bir saat içerisinde insanların hiç hareket etmemesi gerekiyor ve bir saat sonra kabinin içerisindeki sünger yapıları parçalayıp dışarıdaki diğer yaşam üçgeni alanlarına ulaşmaları gerekiyor. Kabinin her tarafından çıkış yapılabilir.
Peki diyelim ki aile kabinin içine yerleşti, enkaz altında. Ne kadar süreyle orada kalabiliyor? İhtiyacı olan malzemelere ulaşabiliyor mu?
Tabii ki en önemli ihtiyacımız su. Deprem kabinin altında bölmelerimiz mevcut. O bölmelere su ve yiyecek stoku yapabiliyorlar. İlk yardım kiti olabiliyor içerisinde, çekişler olabiliyor, murçlar olabiliyor. Onları da kullanıp yaşam alanlarına ulaşabiliyorlar.
Tabii bu arada bu deprem kabinleri kişiselleştirilebiliyor da sanıyorum, değil mi? Farklı formlara da girebiliyor. Çocukların çok sevdiği ranza modelleri de yapılabiliyor mu Kemal Bey?
Çocuklar bu ürünü çok seviyorlar. Alt tarafını oyun alanı olarak kullanabiliyorlar. Aynı zamanda içinde de uyuyabiliyorlar.
Aynı zamanda evde de bu anlamda bir tasarruf, yerden de tasarruf edilmiş olabiliyor, değil mi?
Tabii ki çocuk yatağını kaldırıp bu deprem kabinini oraya koyabiliyoruz.
Sevgili izleyiciler, iyi bir haber daha var. Bu deprem kabinlerine 3 şiddetinden itibaren bir uyarı verecek bir sistem yerleştirilecek ve deprem başladığı anda alarmlar ve ışıklarla tüm ev halkı uyarılabilecek.
Deprem uyarı sistemimiz var. Titreşim sensörleriyle devreye giren bir alarm sistemimiz var. Aynı zamanda lambaları yakan bir sistem. En az 3 şiddetinde bir depremde uyarı vermeye başlıyor. Ses ve ışıkla beraber devreye giriyorlar. Alarm çalıyor, ışıklar yanıyor. İnsanlar deprem olduğunu algılayabiliyor ve uykudan uyandıkları gibi deprem kabininin içerisine girip kendilerini güvene alabiliyorlar. Bu alarm sistemi şarjlı. Şarjlı olduğu için de elektrik gitme anında belli bir süre devrede kalabilecek.